Merhaba sevgili akrep, yükselen akrep, ay akrep. Haydi bakalım şimdi de sizlerin enerjinizi anlatmak üzere Ekim enerjinizi karşınızda bulunuyorum. Bu videoyu çekiyorum. Hemen bakalım bakalım. Evet, sizin de kahve fincanınız orada duruyor. Ay bu geldi elime. Hadi bakalım akrep. Akrep Ekim ayında. Bakın büyük bir mutluluk var. Ekim'in sonuna doğru hemen bir tane de olumlama kartı seçelim. Aileyle ilgili ailem, köklerim, genlerimden gelen pozitif güçleri kabul ediyorum. Bana akıyor. Karmamdaki olumsuz bütün enerjileri reddediyorum. Ben çok şanslı biriyim. Ben çok şanslı biriyim diyebilirsiniz. Evet, çünkü şans çıktı size. Aileden gelen bir şans çıktı. Para üçlüsü çok güzel bir grup çalışmasını ya da böyle yeteneklerinizi konuşturmayı, ödülleri, terfileri anlatıyor. Kılıç dörtlüsü yine böyle bir hastalık ya da böyle korkacaksanız, birkaç konuyu çok düşüneceksiniz, kafanıza takılı olacak. Kılıç yedilisi de tabii ki kanma, kandırılma, bu olaylara da dikkat ediyoruz sevgili akrepçiklerim. Çünkü sizler hakikaten hani böyle çok candan seversiniz ya da çok candan böyle insanlara yaklaşırsınız. O karşıdaki insanı da öyle görüyor olabilirsiniz. Para ası ise sizlere diyor ki çok büyük bir şans, şans üstüne şans Akrep Burcu'na gelsin diyor ve aile çıktı. Yani buradan çıkarımımız sizlerin işinizde usta olduğu, çalışmaya devam edeceğiniz, ailevi mutluluklar yaşayacağınız çok güzel bir para asınız var. Ve efendim çok uzamayacak güzel Ekim'de yani bir mutlu haber alacaksınız. Harikulade güzel bir haber alacaksınız. Hadi bakalım şimdi buraya açalım. Buradaki habere bir bakalım bakalım. Tabii ki sizler Instagram Neslihan Şirin'i takip edin ki orada da birlikte böyle münazara yapalım. Biraz kargaşa burgaşa çıkıyor hayatında, yoğun bir şekilde çalışıyor olabilirsin. Fakat büyük bir anahtar, sana yardımcı olabilecek bir kişi, çok büyük bir anahtarı var. Ve burada U harfi çıkmış. U ya da Ü harfi çıkmış. F, Fatsa'nın F'si çıkmış. Evet. Aa, çok güzel, sizin hayatınıza girebilecek böyle bir yoldaş, bir peçete almaya çalışıyorum. Çünkü elimi batırdım. Evet, bir yoldaş ya da evcil bir hayvan ama sakın ona iyi bakın. Evet, sizi seven biri var burada, bir can. Evet, bir can dostunuz olabilir. 7 harf ya da 2 harf, pardon 7 rakamı ya da 2 rakamı var. Bakın, bir kişi var burada, çok iri yarı ve onun üzerinde de onu kollayan bir insan var. Bunlar Kalp olarak aşk çok göremiyorum. Hep iş, iş, kariyer görüyorum. Hızlı gelen bir haber var. Burada sizi mutlu edecek bir haber olabilir. 7, 2 harfi yan yana 72 durmuş. Bir F harfi var. Fatsa'nın F'si dedik. Y harfi var. Hani yakın zaman demektir. Y harfi de burada çıkmış bulunmakta. Evet efendim, bakın ben açtım yine kapandı. Kalbiniz biraz gerçekten birkaç konuyu birden çok düşünüyorsunuz. Hastalık olabilir. Yani illa Allah korusun kötü bir hastalık demiyorum ama. Hani böyle yatış, bir yeriniz ağrıyabilir, başınız ağrıyabilir. Biraz Ekim'in ilk 10 günü içindeki halsizlik olabilir. Çünkü akrebin de gezegeni Mars. Ve Mars da şu anda retroda size enerjiyi yarıya düşürüyor. Aa, bulduk suçluyu. Evet, haberler haberler. Büyük bir güç. Büyük bir güç. Ve sizi gözetleyenler var. Yani böyle sosyal medyanızı ya da şunusunuzu busunuzu eğer eski flörtleriniz varsa onlar gözetliyor olabilirler. Hadi bakalım dilek tut. Sevgili akrep dilek tuttu. Dileği hemen yerine geldi. Coştu gidiyor, coştu gidiyor. Kalabalık gruplar ve toplantılar görüyorum. Zaten burada da çıkmıştı. Ustalık, yetenekleri konuşturma, mantar, bir ev konuları ve burada biraz da böyle şey görüyorum ben. Ormanlık yerler görüyorum. Sanki böyle çakralarınızı açın, gidin bir gezin, tozun. O da var. Hane içinde de zaman zaman agresyonun yükselebiliyor. Ama sakin ol sevgili akrep. Ekim'de de yine böyle ol, sakin ol. Yıldız, evet yıldız, artı çarpı işleri. Sizi de bekleyeniniz varmış. Bir kişi böyle sizi bekliyor oraya ama hani gidersiniz gitmezsiniz tabii o size kalmış bir şey. Fakat sizin de uzunca bir yolunuz var, yurt dışı işiniz var. Sanırım yurt dışına gideceksiniz. Yani gayet güzel. Birazcık kısıtlama biliyorsunuz. Hep böyle kafes gibi, hep kısıtlamalar. Neden? Çünkü devletlerin şu an kısıtlaması var. Hastalık bizi kısıtladı. Sizleri seviyorum. Evet, bu arada kanallarıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Özel danışmanlık için WhatsApp numaram bu videonun altında. Neslihan Şirin kartları isterseniz videonun altında yine WhatsApp numaram var. Ve efendim bu arada açtım, mesajlar geldi. Her yerden olumlu güzel mesajlar geliyormuş. Hadi bakalım sevgili Akrep Burcu ve yükselen Akrep, Facebook'ta da Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfama beğeni yaparsan çok mutlu olurum. Hoşça kalın.